Çıldır Gölü yazın insanların çok fazla ziyaret ettiği bir yer ama kışın Çıldır Gölü çok daha fazla ziyaret ediliyor. Çünkü kışın sevgili izleyiciler bölgenin hava soğukluğunun sıfırın altında kırk dereceye düşmesiyle beraber Çıldır Gölü de tamamen donuyor ve üzerinde kızaklarla vatandaşlarımız seyahat ediyorlar. Pandeminin vurduğu yerlerden bir tanesi de Kars Çıldır Gölü'ydü.
Doğu Anadolu'nun en büyük ikinci gölü olan Çıldır Gölü, kısmen dondu. yirmi beş santim buz tutan göle atlı kızaklar inerken, koronavirüs salgını dolayısıyla göl sessizliğe büründü. Her yıl bu aylarda yüzlerce yerli ve yabancı turistleri ağırlayan Çıldır Gölü, Covid on dokuz salgınından dolayı sessiz kaldı. Atlı kızaklarla yüzlerce vatandaşın masalsı yolculuk yaptığı gölde atlı kızaklar boşta kaldı. Kızaklarını buzun üzerine çıkaran köylüler, Çıldır Gölü'nü görmek için bölgeye gelen az sayıda vatandaşlara hizmet veriyor. Salgın dolayısıyla her türlü önlemlerini alan kızak sahipleri, bir an evvel salgının geçmesini bekliyor.
Olduğu gibi Çıldır Gölü üzerinde atlı kızakçılık yapıyorum. Ee, her yıl bu zamanlar festival alanı gibi olan Çıldır Gölü üzeri salgından, pandemiden dolayı e, çok kimsenin uğrak noktası olmadı. Şehirler arası ve dış devletlerden yabancı turistlerin gelmesine engel olan bu salgın inşallah ilerleyen süreçte ülkemizden, dünyamızdan çıkar gider. Biz de burada eski günlerimize döneriz. Ee, ümitle bekliyoruz. Biz burada bütün önlemleri, önlemlerimizi alarak Çıldır Gölü üzerinde hizmet vermeye hazırız.